Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Flamingo hediyeli paketimizi açacağız. Yani bu paket yani paralı. Ama biz şimdi açmaya başlayalım. Açıyoruz. <gasps> Şöyle bir maske yani. Şapka gibi. Aa, göz bandı. Ondan sonra bir tane flamingo oyuncağımız var burada. Şöyle çekeyim. Yastık. Ondan sonra bir tane de çadırımız var. Çok tatlı. Şunu şurada açsam daha iyi olur. Şöyle. Bir tane çadırımız oldu. İçi de böyle çok şeker bir yastıklarla dolu. Çok minnoş, çok şeker. Bir tane uyku bandımız var şöyle pikniğe giderken falan. Ondan sonra bir tane şıpıtık terliğimiz var burada. Ondan sonra böyle dinozor ayağımsı bir şey gibi var. Ondan sonra böyle bir tane... Ben karakterimi getireyim, deneteyim. Sizde de görmüş olun. Şu kremimi elimden <laughs> bırakayım. Yani bırakabilirsem. Şuraya koyalım. Tamam, şimdi kıyafetleri onda tekrar deneyeceğiz yani. Şöyle. Aa, çok güzel oldu bence kıyafet. Şimdi altındaki şıptık terlikleri <laughs> deniyoruz. Bence o da güzel oldu. Şimdi göz bandı. Oh, göz bandı da Miko yani Miko. Şimdi şu kıyafetleri deneyelim. Oh, bu da güzel geldi. Bir de şortumuz var. Bence çok güzel bir takımmış bu. Şimdi ben <laughs> bunları nereye koyacağımı düşüneyim. Ben şunu da kafama geçireyim, bir göstereyim size. Şöyle herhalde bu da Flamingo'nun ayakları. <laughs> Öyle bir tane şeyimiz oldu. Şimdi uyku battaniye yani uyku gözümüzü takalım ki bakalım nasıl uyuyor. Aa, güzelmiş gerçekten. Çok minnoş, çok şeker. Ben çok sevdim. Şuraya koyayım yani. Katlayabiliyorsunuz şöyle. Şunları da sonra <laughs> asarım. Şimdi şunu şöyle koyayım. Şapkasını da çıkartalım. Sonra bunları yani ben bunu giyeyim. Ondan sonra giyerim onu. Bu arada ayakkabılar ne kadar komik değil mi? Flamingo'nun böyle ayakları yok ki ama. Ya da var mıydı? Hatırlamıyorum. Neyse, bu ben bu şıpıtık terlikleri çok sevdim. Ben bunu giyeceğim şimdi yani çekim boyunca. Umarım yaptığımız bu hediye yani sürpriz hediye, flamingolu sürpriz hediyeyi beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, sakın bildirimleri açmayı sakın.